Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı 11. Sınıf Soru Tipi Bankası'nda küre konu öğrenme tipleriyle karşınızdayız. Toplamda iki tipimiz var. Tek bir videoda halletmeye çalışacağız. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Ama kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum. Kürenin alanı arkadaşlar, kürenin alan formülünü biliyorsunuz ki neydi? 4 pi r kare olarak söyleyeceğiz. Şimdi ilk sorumuz. Yarıçapı 6 birim olan kürenin alanı kaç pi birim karedir demiş. Alan neydi arkadaşlar? 4 pi r kare formülüyle bulunabiliyordu. 4 çarpı pi çarpı 6'nın karesi. O da 4 çarpı pi çarpı 36'dan 144 pi. Doğru cevabın B seçeneği olduğunu bize söyleyecek. Geldik 2'ye. A seçeneği 24 arkadaşlar. Yandaki yarım küre şeklindeki çikolatanın yarıçapı 3 birimdir. Buna göre çikolatanın yüzey alanı kaç pi birim karedir? Yüzey duyduğunuzda tüm alan. Şimdi bu kürenin yarısı var ama nerede? Şu arka tarafında. Şurada da bir daire var fark ettiyseniz. Ve yarıçap ne kadarmış? Burada dikkat ettiğimizde 3 birimmiş. O zaman ben yarım küre artı bu bana bakan dairenin alanını ne yapmak zorundayım? Eklemek zorundayım. Yarım kürenin alanı 4 çarpı pi çarpı 3'ün karesi bölü 2 artı bu dairenin alanı ise, yani şu kısmın alanı ise pi çarpı 3'ün karesi. Buradan sadeleştirme işlemi yapalım. 9 çarpı 2 18 pi artı 9 pi'den doğru cevabımızın 27 pi birim kare yani D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Geldik 3'e. Klasik sorulardan bir tanesi olduğunu söyleyelim. Aşağıdaki O merkezli ve 15 birim yarıçaplı küre merkezinden 9 birim uzaklıkta bir düzlemle kesiliyor. Buna göre oluşan kesit dairenin alanı kaç pi birim karedir demiş. Yarıçapımız ne kadar arkadaşlar? 15. O zaman ben zaten şu kısmı birleştirdiğimde benim yarıçapım olacak. Burası 15 olacak. Şu kısımda benim zaten o daire kesitinin yarıçapı olmuş olacak. Burası da 90 derece. Bir özel üçgen. 3, 4, 5'in katları fark ettiyseniz. 5'in karşısına 15 gelmiş 3 katı. 9 gelmiş. O zaman R gördüğümüz yere kaç gelmek zorunda? 12. Dairenin alanı pi r kare değil mi? O da pi çarpı 12'nin karesinden 144 pi. Doğru cevap D seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Geldik 4'e. Şekilde taban düzlemleri çakışık yarım küre ile dik dairesel silindir verilmiştir. Yüksekliği 8 cm olan silindirin hacmi 200 R yazmış ama o 200 pi olacaktır orada. 200 pi santimetre küptür. Sarı renkli yarım küre silindirden oyularak çıkarılıyor. Buna göre geriye kalan cismin yüzey alanı kaç santimetre karedir demiş.
Ben bunu buradan çıkarttığımda yarım alttaki silindirin alanı gidecek. Ama buradaki yarım küre, üstteki yarım kürenin alanı o kısımda gözükecek. Düşünün bir şeyi alttan çıkartıyorsunuz. Böyle baktığınızda, böyle baktığınızda o kısım orada gözükecektir. Daire çıkacak. Ondan hemfikiriz. Hacmi 200 pi'ymiş silindirin. Silindirin hacmi pi r kare h formülünden bulunuyordu. O da 8 200 pi'den. Bu pi'ler gidince r kare buradan 8'e böldüğümüzde 25, r'miz 5 gelecek. Şimdi burada o kısmı çıkarttığımızda değerli arkadaşlar o altta bir alan oluşmuş olacak. Bu yarım kürenin alanı kadar eklenecek ama alttaki dairenin alanı çıkaracak. Yüzey alanı istiyor. O zaman ben önce bunun yanal alanı bulmam gerekiyor. Silindirin nesini bulacağız? Yanal alanı bulacağız. Yarıçapını 5 bulmuştuk zaten. Silindiri açtığımızda şöyle bir şekil ortaya çıkıyordu hatırlarsanız. Yarıçap 5'ti. O zaman 2 pi r'den buranın 10 pi, buranın 8 olduğundan dolayı 80 pi artı burada 25 25 tane olacak. 25 pi artı 25 pi alt üstü eklediğimizde 130 pi olacak. Şimdi bir kere alttaki daire gidiyor. Yani şu daire gidecek arkadaşlar. 130 pi eksi 25 pi yapacağız. Ama burada o yarım kürelik bir kısım o iç yapıda oluşmuş olacak. O da 4 pi çarpı 5'in karesi bölü 2'den bir 50 pi gelecek. 130 artı 25 pi olacak. Topladığımızda da 155 pi. Doğru cevabın bana A seçeneği olduğunu söylemiş olacak. Güzel, hoş bir soru. Dikkat ediniz. Bence çok güzel bir soru. Ve ilk tipin son sorusuna geldik. Çapı 12 cm olan küre biçimindeki bir karpuzdan şekildeki gibi 60 derecelik bir karpuz dilimi kesiliyor. Buna göre kalan karpuzun yüzey alanı kaç pi santimetre kare olur demiş. Sonuçta sen bu karpuzun yüzey alanı dediğimiz kısım şurası ve içte de bölümler oluşuyor. Unutma, yani iç kısımda da yerler gelecek burada. Yani yeşil olan kısımdan 60 derecelik bir kısım azalması gerekiyor. O da çapı 12'ymiş. O zaman yarıçap 6. 4 pi r kare 6'nın karesi çarpı 300 bölü 360 yapacağız. Yani çünkü 60 derece kısım kalıyorsa, gidiyorsa bu kalan yeşil olan yerin 300 derece olması gerekiyor. O da 5 bölü 6 ile çarparsak 6'lardan biri gider. 120 pi buradan gelecek. Bir de dikkat ederseniz tam yarıçap olduğundan dolayı bakın tam merkezden kesiyoruz biz burası. 6 6 yani burada iki tane yarım daire oluşuyor. Bu iki yarım dairenin toplamı bir tam daire yapacaktır. Pi çarpı 6'nın karesinden de buradan 36 pi gelecek. O zaman 120 pi ile 36 pi'yi topladığımızda 156 pi doğru cevabın C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Tam merkezden kesildiğinde görmüş olalım.
Evet arkadaşlar, ikinci tiple devam ediyoruz. Kürenin hacminin formülünü de verelim. Kürenin hacminin formülü de 4 bölü 3 pi r küp formülüyle hesaplanıyor. Birinci sorumuz ne diyor? Aşağıda O merkezli ve R büyük R yarıçaplı kürenin içinde taban yarıçapı büyük R olan bir dik dairesel koni görülmektedir. Koninin hacmi 10 pi santimetre küp olduğuna göre kürenin hacmi kaç pi santimetre küptür? Şimdi zaten bu koni tam koninin tabanı merkezde olduğuna göre ben şuradan aşağıya da bir yükseklik indirsem buranın da R'den başka bir şey olma şansı olmayacaktır. Koninin hacmi pi r kare h bölü 3 formülü hesaplandığına göre pi çarpı büyük R kare çarpı büyük R bölü 3'ün 10 pi olması demek bize buradan pi r küp bölü 3'ün 10 pi olduğunu, yani r küp bölü 3 r küpün 30 olduğunu söyler. Benden kürenin hacmini istediğinden dolayı 4 bölü 3 pi r küp yapacağımdan, zaten ben r küpün 30 olduğunu biliyorum. 4 bölü 3 pi çarpı 30'dan sadeleştirdiğimizde 40 pi santimetre küp doğru cevabında E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Geldik 2'ye. Yarıçapı 2 birim olan 12 tane özdeş demir küre eritilerek yarıçapı 4 birim olan bir dik dairesel silindir haline getiriliyor. Bu silindirin yüksekliği kaç birim olur? Sonuçta eritiyorsun, silindir oluyor. Hacimleri ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bunun hacmi 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 2'nin küpünden toplam kaç tane varmış? 12. O zaman 12 ile çarpacaksınız. 12 ile 3 sadeleşti 4. 4 kere 4 16. 16 çarpı 8 48. 128 pi hacim var. Sonra bir silindir oluşturuyorsunuz şöyle. Ve bunun yarıçapı kaç oluyor? 4 oluyor. Buraya da h diyelim. Bunun da hacmi pi çarpı 4'ün karesi çarpı h'ın 128 pi olması gerekecek. Pi'ler gitti. 16 ile neyi çarparsak 128 yapar. H'ın 8 birim. Doğru cevabında C seçeneği olduğunu görmüş olacaksınız. Geldik 3'e. Yüzey alanları oranı 9 bölü 25 olan iki kürenin hacimleri oranı kaçtır demiş. Birincinin R1 diyelim, ikinciye de R2 diyelim. Bunun yüzey alanı 4 pi R1'in karesi, bununki de 4 pi R2'nin karesi olmuş olacak. Bunları oranladığımızda şöyle 9 bölü 25'miş. 4 pi'ler gitti. R1 bölü R2 her tarafın karekökünü aldığımızda pozitif değerler olacağından dolayı 3 bölü 5 olacak. Hacimleri oranı istiyor. 4 bölü 3 pi R1'in küpü bölü 4 bölü 3 pi R2'nin küpü, yani benden aslında R1'in küpü bölü R2'nin küpünü istiyor. O da 3'ün küpü bölü 5'in küpünden 27 bölü 125. Doğru cevabımızın ne olduğunu söyleyecek. A seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Geldik 4'e.
Yarıçap uzunluğu 6 cm olan bir küre yarısına kadar su ile doldur. Bu suyun tamamı yarıçapın uzunluğu 3 cm olan boş bir silindirin içine boşaltılıyor. Boşaltma esnasında su taşmadığına göre silindirdeki suyun yüksekliği kaç santimetre olur demiş. Şimdi arkadaşlar burada bir yarım küremiz var. Şöyle bir yarım küre çizelim. Şurada yarıçapımız kaç? 6. Bunun hacmi silindirin içine boşaltıyor suyu ve silindirin bir yerine kadar doluyor. Bu da 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 6'nın küpü yarım olduğu için 1 bölü 2 ile çarpacağız. 6'nın küpü 216. 3'e böldüğümüzde 72. 144 pi gelecek arkadaşlar işlemleri yaptıktan sonra. Bir tane silindirimiz var böyle. Şöyle yarıçapımız 3. Su da H'a kadar dolmuş olduğunu varsay. O zaman bunun hacmi pi çarpı 3'ün karesi çarpı h olmuş olacak. 144 pi olacak. Pi'ler gitti. 9h 144'ten h ne geldi? 16. Doğru cevabında D seçeneği geldiğini söylemiş olacaksın. 5. sorumuza devam ediyoruz. Hacmi sayıca yüzey alanı 2 kat olan bir kürenin yarıçap uzunluğu kaç birimdir demiş. R diyelim. 4 bölü 3 pi r küp 4 pi r kare çarpı 2'ye eşit olmak zorunda. 4 pi'ler gittiler. R küp bölü 3 2 r kareden r karede burada 2 r'yi götürünce r'nin 6 yarıçap uzunluğu sorduğundan dolayı doğru cevabın D seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Ve tiplerdeki son sorumuz arkadaşlar. Yarıçapı R birim ve ana doğru uzunluğu L birim olan bir koni ile yarıçapı R olan bir kürenin yüzey alanları birbirine eşittir. Kürenin yarıçapı koninin yarıçapının iki katı olduğuna göre L bölü R oranı kaçtır demiş. Şimdi şöyle şekilleri bir çizelim. Bir küre getirelim. Bir tane de koni getirelim. Şimdi ne diyor? Yarıçapı R birim, ana doğru uzunluğu da L olacak. Yani şurası L, R, şurası da L. Tamam. Yarıçapı da R. Bunun da yarıçapı ne olacakmış arkadaşlar? R olacakmış. Yüzey alanları birbirine eşitmiş. Tamam diyoruz. Kürenin yarıçapı koninin yarıçapının iki katı. Yani R 2R'ymiş. Tamam. Kürenin yüzey alanı 4pi büyük R kareden 4pi 2R'nin karesinden 16pi R kare. Çünkü 2R 4R kare gelecek. 4 ile 4 16pi R kare yapacak. Bunun yüzey alanına ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunu hatırlarsanız konuyu açtığınızda şöyle bir şekil geliyordu. Şurası R. Burası ne geliyordu? 2pi R olarak karşımıza gelecekti. Sonra dikkat edersek bunun yüzey alanı pi r kare artı pi r kare artı pi rl olarak söylüyorduk. Bunlar birbirlerine neymiş arkadaşlar? Eşitlermiş. O zaman eşitleyelim. 16 pi r kare pi r kare artı pi rl dediğimizde 15 pi r kare eşittir pi rl'den. Pi r'ler bir tanesi gitti.
Şöyle ne geldi? L 15R'ye eşit olmuş oldu. Benden de zaten ne istiyor? L bölü R istiyor. 15R bölü R'den doğru cevap 15. Doğru, yani seçeneğin de C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, Matematik Feneri ile 11. sınıf Matematik İlacı Soru Tipi Bankası'nda küre konu tiplerini bu şekilde bitirmiş olduk. Bir yeni nesil, iki tane de normal testimiz kaldı. Sonrasında olasılık bölümüyle kitabımızı bitirmiş olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin.